Birlik, beraberlik çok kıymetli, çok önemli. Sizleri burada görmekten dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. İnsanın gerçekten morali, morali e, artıyor. Bizim, bizim bunlara ihtiyacımız var. Sarılmaya, konuşmaya, dokunmaya ihtiyacımız var. yirmi altı Ağustos'ta başlayan Büyük Taarruz, otuz Ağustos ve dokuz Eylül'ün bin dokuz yüz yirmi iki dokuz Eylül'ün İzmir'in yüzüncü yıl kurtuluşunu kutladık. İnşallah sizlerle birlikte önümüzdeki yıl iki bin yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını hep birlikte kutlayacağız.
Burada Bornova e, şu anda kalbi burada atıyor. Öyle söylemek lazım. Burası da Ata Anı Evi. Ata Anı Evi'nin hemen bitişiğinde onun ruhuna dokunuyoruz şu anda aslında. Onun ruhuna Sayın Başkanımızın bu organizasyonunda katkı koyan, emek veren, burada çalışan, emek veren kardeşlerim de dahil kim varsa aslında e, birlik, beraberlik, dayanışma, kardeşlik, dostluk duygularını yüceltiyoruz. İşte bizim Türkiye Cumhuriyetimizin, devletimizin, milletimizin buna çok ihtiyacı var. Ve bu anlamda e, ben çok anlamlı buluyorum. E, aynı masada lokmamızı paylaşmış oluyoruz. Muhabbetimizi, sevgimizi paylaşmış oluyoruz. Farklı siyasi partilerden temsilciler, farklı siyasi görüşte olan dostlar ama hiç önemli değil. Biz burada Bornovalı olarak e, her şeyden önce bir aradayız.